Yaptı diye de kendi kendinize şey yapmayın. Yani ya hepimiz için geçerli bu arkadaşlar. Sizde de aynı şey olmuştur. Yani siz de örnek veriyorum. Çok istediğiniz bir şeye sahip olursunuz, tamam mı? Ondan sonra o ilk istediğiniz heyecan sizde belli bir süre sonra şey olmaz yani. Aynı heyecanı vermez. Bende de bu şekilde yani. Örnek veriyorum, ben diyordum ki işte belim şöyle ince olsun. Mesela üst tarafım böyle olsun diye mesela sürekli kendi kendime diyordum ve bunu yaptıktan sonra e, heyecanı kalmadı yani. O ilk günkü heyecanı yaşamadım ben. Kız bu diş için taş aldım, dişime takamıyorum ya. Yabancıların kullandığı bir diş şeyi var ya. Bakın bunu aldım ama yapamıyorum. Bu böyle midir ya? <laughs> Olmuyor ya. Şuraya takması, takılması lazım. Şiya dişi. Benim sadece şu orta kısma takabiliyorum. Başka bir takabileceğim bir yer yok. Bir de bak şu var arkadaşlar. Bir de bu var. Kız bu niye olmuyor ya? Şimdi dişimi kıracağım ha. İçeri girerken dikkat et. Bak kapıda yazıyor on numara. Olmuyor. Bak kapıda. Estetik Urfa'da önerir misin? Yok aşkım. Estetik Urfa'da önermem. Ve estetik olmayı düşünüyorsanız, burada ameliyat olmayı düşünüyorsanız gerçekten karşınızda sürekli ameliyat olan bir insan olarak yani bir öneride bulunayım size. Doktorunuzu iyi araştırın. Acele etmeyin. İyi araştırın. İşlemlerine bakın. Ondan sonra mesela ameliyat olan hastaları var mı ona bir bakın, araştırın. Ee, ondan sonra kız hele bak kız her tarafı mosmor oldu kız. Direğe tırmana tırmana baksanıza. İyi, gördünüz mü?
Direğe tırmana tırmana hep böyle oldu ha. Derslerde. Şeyden aldım ya, Temu. Temu'dan aldım o diş taşını. Doktorunuzu iyi araştırın. Ee, ondan sonra ameliyatı hemen yapmayın. Acele, aceleci olmayın. İlk önce bir araştırma yapın. Doktora yazın. Asist, asistanlarıyla görüşün. Ee, istediğiniz sonucu yapabilecek mi yani? Burada mesela kalkıp da her doktor tamam ben yaparım diyor mesela. Ona bakmayacaksınız arkadaşlar. İlk önce gerçekten de hani işlemi yapabiliyor mu? Gerçekten sizi memnun edebilecek mi istekleriniz konusunda ona bir bakın. Ona göre doktor bulun. Ona göre gidin ameliyat olun. Ve paraya bakmayın. İşte burası uygun, ona yirmiye bakmayın arkadaşlar. Doktorunuz iyi olsun. Güzel sonuç alırsınız ve hiç de pişman olmazsınız, söyleyeyim size. Yani paranın uygunluğuna bakmayın. Estetik ameliyatı deyince yani paraya kıyman lazım. Söyleyeyim sana. Yoksa gerçekten hiç istemediğin bir sonuç olur ve o sonuçtan kaynaklı çok zarar görebilirsin. Örnek veriyorum. Bir defa ameliyat oldun, hiç istediğin gibi olmadı sonuç. Bir daha ameliyat olmak zorunda kalabilirsin. Yani bunlar hem maddi yönden